Herkese merhabalar dostlar, S T X İBO YouTube kanalının yepyeni bir videosuna tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Dostlar, bugün sizlerle birlikte korku modunda yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Steve'in şeytan olan hali bizi kovalamaya çalışıyor veya öldürmeyi deniyor. Umarım başarabiliriz. Silahlarımız var, her şeyimiz var ama silah yapmak tabi bir hayli zor. Umarım başarabilirim. O zaman dostlar çok uzatmayalım. Video başlamadan önce like attıysanız, abone olduysanız çok çok teşekkür ediyorum. Hemen intromuz gelsin ve bomba gibi bir bölüm sizlerle. Hocam hemen şöyle yeni dünyamızı oluşturuyoruz. Do dünyanın ismini Steve koyacağım. Steve tamamdır. Hardcore'umuzu açtık. Gelişmiş. Hemen şuradan sadece koordinatlar ve oynanan günleri açıyoruz dostlar. Tamamdır. Kaynak paketleri ve modumuz T H mimicer. Hadi bakalım dostlar. Bir de neredeydi bizim silah modumuz? Hemen şuradan silah modumuzu da açtık. Hadi bakalım dostlar. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Umarım seri hemen bitmez. Yani anında ölmeyiz. Çok korkunç. Hadi bakalım. Mükemmel ötesi seri başlıyor. Yükleniyor. Umarım dostlar. Yani dostlar evimi yükseğe yapmaya çalışacağım. Aynen silah modumuzun zaten şeyi çıktı. Nedir onun adı? Hit efekti. Güzel. Hadi bakalım. Orada bir şey hareket ediyor. O ne? Abi sen şaka yapıyorsun. Daha dakika bir lan. Dünyayı yeni açtım. Allah seni kahretmesin. Direkt doğmuş orada. Daha dakika bir lan. Abi. Tüylerim diken diken oldu. Kaç hocam kaç. Buradan kaç. Bir anda görür falan. Hemen uzaklaşmak istiyorum buradan. Şöyle koyun tokatlayalım da. Dostlar evimi de yükseğe yapmam gerekiyor. Yoksa evimin kapısına gelip kırıp beni öldürebilir. O yüzden şu andan itibaren çok çok dikkatli olmalıyız. Çok ürperdim yani. Yani dostlar normalde korku modlarından hiçbir zaman korkmam ama cidden bir anda görünce bir de hardcore'da nereden nasıl çıkacağını da bilmiyorum. Aşırı ürpertici oldu. Ay tırstım vallahi, yalan söyleyemeyeceğim dostlar. Vallahi yalan söyleyemeyeceğim. Bir anda önüme çıkınca.
Ver şuradan hemen odunları ver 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 ver. Hocam gece olmadan evimi falan yapayım. Belki gece saldırıya falan geçer. Beni aramaya falan çalışır. O yüzden çok çok dikkatli oluyoruz. Bakalım. Görünürde hiçbir şey yok. Galiba hala o ormanda. Hala o ormandaysa sıkıntı yok hocam. Ama herhangi bir konumda doğarsa nane yemiş olabiliriz dostlar. Şöyle hemen eşyalarımı yapacağım. Bol bol odun lazım. Bol bol taş lazım. Hemen gelişip bunun kafasını uçurmam lazım. Ver hocam, ver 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 ver. Bol bol her şeyden bol bol almam lazım. Her şeye ihtiyacımız var çünkü. Canavar Steve'e karşı ne kadar dayanabileceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama deriden şimdilik demir set yapamasam bile deri set yapmayı denerim dostlar. En kötü ihtimalle. Tamam. Güzel. Şöyle hızlıca sakince sakince bir anda yani nasıl diyeyim rush atıp falan gitmek istemiyorum dostlar. Sakince gitmek istiyorum. Çünkü nereden nasıl çıkacağını bilemiyorum. Etrafımda kolaçan edeyim de aman diyeyim. Bir anda gelir hemen saldırmaya falan başlar. Savunmasız yakalamasın. Tamamdır. Şimdi bir dakika. Eğer mavili bir şey görürsek dostlar. Hayvan yok mavili olarak. Direkt şeytan Steve var. Mavili olarak sadece şeytan Steve var. Ver şuradan bana bir balta. Hocam ne oluyor? Etrafa dört gözle kolluyorum. Korkuyorum vallahi dostlar. Bir anda çıkacağından. Aha mavi çiçek. Aynen aynen aynen. Silah yapımı için bir, bir diğer ögemiz de mavi çiçek dostlar. Çok önemli yani. Lazım mavi çiçek de. Silahlarımızı yapmak için. Şöyle mavi çiçekleri alalım. Silah yapımımız için gerekli. Eğer bu Steve'i ciddi anlamda öldürmek istiyorsak silah lazım bize. Şöyle. Sonra gereken diğer öge bakır dostlar. Sonra demir ve kömür. Hocam. Abi orada doğdu. Bakın dostlar. Tam şurada. Doğdu şu anda.
Orada spamlandı. Hareket ediyor. Bu tarafa mı geliyor? Kaç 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 kaç. Aman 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 kaç kaç kaç. Abi. Ananı avradını dostlar. Abi bir anda yanında Allah'tan orayı hemen terk etmişim, yoksa yanında spamlanabilirdi. Oh, iyi ki orayı terk etmişim. Tam inek var şurada. İneği hemen öldürelim yine. Taş var ileride. Hemen. Arkamdan ses geliyor gibi ya. Ürpertiyor beni valla. Yürüme sesi tarzı bir ses geliyor. Ürpertiyor. Bak koyun yok oldu bir anda. Abi bu nasıl mod? Tüylerimi diken diken yaptı valla. Ne yalan söyleyeyim. Daha ilk günden böyleyse diğer günleri hiç hayal bile edemiyorum. Şöyle. Tamamdır. Odunumuz gayet iyi. Taş bulsak taşa geçsek. Bakayım. Yok, bu taş değil. Bunlar hiçbiri taş değil. Şöyle ilerilere falan bakayım. Boş deme, tamam. Oh. Boşsa sıkıntı yok da. Bir anda spamlanması ürkütüyor dostlar. Bir de spamlanma menzili de belirsiz. Hani bak. Hafif hafif tıt, yani minim minim kasıyor gibi hissediyorum da. Abi ben demiştim ama. Geliyor. Abi ben dedim. Ananı avradını kaç. Kaç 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 kaç, ben demiştim ama dostlar. Hafif çıtırından kasıyor demiştim. Meğerse madenin içine spamlanmış. Gelmiyor değil mi? Gelmiyorsa ineği keseceğim. Yok. Abi. Çok sıkıntılı durumlar bak. Ses, yürüme sesi falan geliyor. Abi bak ürkütme beni. Vallahi silah çeker vururum seni. Ürpertiyorsun bak beni. Yapma Steve kardeş. Ayıptır. Steve kardeş bak. Sen dost canlısın, ben dost canlısıyım. Yani ne sen bana bulaş ne ben sana yani. Anlatabiliyor muyum? Hayırdır yani, bize iş mi koyuyorsun Steve kardeş?
Ayıktırayım ha, biz de boş değiliz ha Steve kardeş. Yenak. İki vuruş öldü. Bizim ocağa da ihtiyacımız var ama madenlere giremiyoruz. Şimdilik çiğ çiğ yiyeceğim vallahi dostlar, bu etleri yapacağım hiçbir şey yok. Bak. Hafif kastı, bir, bir yerde doğdu bu yine. Hala madenin içinde misin? Evet orada. Orada. Şurada. Tamam. Ben artık bu bölgeden uzaklaşayım. Belki bu bölgede bunun arkadaşı falan doğar. Bir tane daha doğar. Hemen kaçıyorum valla. Aa köy! Köy! Sonunda köy. Allah! Köylüler! Köylüler canavar var. Yardım edin. Köylüler bana yardım edin. Dur şu ineği öldüreyim de. Köylülere doğru koşacağım. Vallahi Allah'ım. Mis. Vallahi köylülere doğru koşarsam kurtuldum. Vallahi köyde kalırız bugün. Çok iyi. Tamam hocam. on dokuz tane de etimiz var. Şu köydeki en yüksek kulenin, kuleyi kullanırız. Çok iyi bu. Mükemmel bir haber. Tamamdır. Ne oldu? Kastı. Doğdu mu? Ne oldu? Abi Allah'ını seversen köyde falan doğma da. Nerede istiyorsan doğabilirsin. Şu meşaleleri falan alacağım. Hemen şuradan da biraz taş. Bol bol taş lazım dostlar. Taş eşyaları yapmamız için. Şöyle şuraları full kazayım. Tamamdır hocam. Gayet iyi. Kaç taşımız olmuş? on iki. Yeter hocam. Gece olmadan da şöyle serisinden bir köyü araştıralım. Tamam, bu yatakta uyuyabilirim. Gece çok sıkıntılı durumlar olabilir. Şöyle camlarımı falan kontrol edeyim de. Ya uyuyamıyoruz ya. Tamam, daha uyuyamıyorsak eğer şöyle hemen şunları şuraya bir atalım. Şu yünleri de koyacağım. Hop şunu şöyle aç. Ee, şöyle biraz şey lazım. Tamam. Balta, kazma. Ama şimdi uyuyabilirim. Aynen. Sabah bakalım ne olacak dostlar. Köyde falan doğmasın da nerede istiyorsan doğsun. Nerede istiyorsan doğ bak. Steve kardeş. Köy, köyde doğma da.
Ha, tamam atmış. <gasps> Allah! Köyde doğma dedim, köyde doğdu. Abi bir dakika dostlar, çok çok dikkatli olmam lazım artık. Ya açılsana kapı, ne yapıyorsun? İki zümrüt. Pantolon. Pantolonu giyelim hemen. Köyde doğmuş. Hocam. Bak dostlar, bu bizi sıkıntıya sokabilir ha. Görüyorum orada. Hareket ediyor. Sen ne yapıyorsun orada ya? Gelme. Dur. Tamam. Bir dakika. Bura açılmıyor mu ha? Dur. Hareket halinde. Bir dakika. Şöyle hemen bir tane çapa yapacağım. Nerede bu? Ha gördüm orada. Tamam dostlar. Daha bir şeye fark etmedi. Tamam yaklaşmıyor. O arkada da bir şey dolanıyordu ha. Acaba bunun bundan bir tane daha mı var? Ne oluyor? Allah! Geliyor. Kaç, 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 kaç. Geliyor peşimde. Git, git. Peşimde. Beni kovalıyor. Allah. Hala peşimde mi? Uf. Uf, ucuz atlattım. Uf, ucuz atlattım. Abi o neydi öyle? Bir anda kovalamaya başladı. Tüylerim diken diken oldu vallaha. Abi. Sen şaka yapıyorsun. Bak korkudan iki tane crafting craftlandım yanlışlıkla. Ekmek yapmam lazım bol bol. Abi o köyü bastı ama o köyden almam gereken çok önemli eşyalar var. Mecburen köye geri döneceğim dostlar. Almam gereken eşyalarım var. Şu ineği keselim. Deri, artık deriden bir şeyler yapabiliyorsam.
Hı. Hayır, benim pantolonluğum vardı ya. Yanlış oldu. Hayır ya. Derilerimi boşa harcadım da neyse dostlar, yedekte dursun en azından. Abi bir baktım. Bir anda kovalamaya başladı. Tüylerimi ürpertti yemin ederim. Çok ürpertici bir şeysin sen ya. Cidden söylüyorum, sen çok çok ürpertici bir şeysin. Tamam, sen orada dur, tamam mı? Bak bana yaklaşma, ben de... Ya sen şaka yapıyorsun değil mi? Abi kafayı yiyeceğim. Köye girdirmiyorlar. Bir tane de değil ya, birden fazlalar. Abi. Bir dakika. Ses geldi de sudan çıkma sesi. Bir anda o sandım. Bu köye gideceğim ben bu, bu sefer. Aha orada bekliyor beni. Şöyle köşeden köşeden gitsem görür mü? Yok. Tamamdır. Şöyle hızlı hızlı. Köye girmem lazım çünkü dostlar. Köyde demir golem var. Abi. Oh shit. üç tane. Shit. Yok yok dostlar, ben köye giremem. Hı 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 hı. Köye giremem. Hemen şuradan toprağı falan alıyorum. Toprak diyorum, kum falan alıyorum. Yukarıya ben evimi yapıyorum. Köye falan da girmiyorum. Hadi kardeş, Allah'a emanet olun siz. Aman benden uzak durun da. Abi köyde üç taneler. üç taneye karşı bir şey yapamam dostlar. Bir tane olsa dojlayarak kurtulurum. Ama bunların üçü birden beni kovalarsa net öldürürler. O yüzden köye gidemiyoruz artık. Köy buldum diye sevinirken köye giremiyorum artık. Ne oluyor? Tamam, şöyle hemen eşyalarımı alayım. Artık bir tane ev yapacağım. Çok önemli çünkü artık ev.
Evi yaptıktan sonra da bir şekilde silah yapmayı deneyeceğiz dostlar, mecburuz. Tamam, bu kadar taş yeter. Odunu alalım biraz da. Hemen odunu da alacağım. Doğmadı değil mi bir yerde? Yok. Güzel. Doğmadı değil mi dedikten sonra hemen orada doğması peki. <gasps> Oo. Sen var ya tam bir... Ne oluyor? Allah, bir şeyler oluyor. Oduna alsam mı? Daha da yakınımda doğmuş. İki tane. İki tane çok yanımda doğdu. Seni görüyorum ve senin korkunu duy. Tamam, sen beni görüyorsan ben de seni görüyorum ama. Hemen yukarı tırmanacağım dostlar. Ay diye bir ses geldi az önce. O yüzden hızlıca şuraya tırmanıyorum. Yükselt yükselebildiğim kadar. Abi siz nesiniz? Dostlar bir, iki, üç, dört, beş. Abi beş tane doğmuş. altı, bir tane de daha da yanımda dostum. Allah, gitgide zorlaşıyor dostlar valla. Gitgide zorlaşıyor. Gitgide zorlaşıyor valla. Çok çok dikkatli olmam gerekiyor artık. Daha çoğu sayıları arttı. Tamam. Bu kadar yükseklik yeter. Hemen bunlar erisin. Hemen evimi camlarla yapmaya başlayacağım. Çok dikkatli olacağım. Abi. I see you diyordu az önce. Ha, altımdalar. Üç kişi altında bekliyor. Biri orada. Dört. Dur tam sayacağım. Bir, iki, başka. Bir, iki. Üçüncüsü şurada. Dört. Şu an sayılar bir tık azaldı.
Oh tamam, başarılı görev. Ver şuradan hemen camları. Aşağı inmek artık çok daha tehlikeli dostlar. Aşağı inebilir miyim onu bile bilmiyorum. Tüylerimi ürpet, ürpertiyor artık benim. Vallahi dostlar şimdilik burada kalacağım. İlerleyen bölümlerde de aşağı inip malzeme toplamaya ineriz. Ama şimdilik burada da kalacağım. Umarım durum daha kötüye gitmez. O zaman dostlar şimdilik burada bırakıyorum. Diğer bölümde evi komple tamamlarız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.